Ne diyorsun sen? Ranjana, yani Mayura'nın babasını havaalanında bilet alırken mi gördün sen, öyle mi?
Evet. Yanına gidip Manceri'nin arkadaşıyım dedim. O da oradan aceleyle gitti.
Tamam, kapat. Acaba Mayura'nın ailesi böyle aceleyle nereye gidecek? Bunu mutlaka öğrenmem gerekiyor.
Mayura, sana söylemeyi unuttum. Bilge anne senin için bir tören yapacak.
Tören mabette mi?
Saat dörtte gideceğiz. Şimdi Tara ile birlikte dışarı çıkacağız. Gel bakalım Tara. Hadi gidelim.
Alo, baba, saat dörtte mabette tören var. Ne olursa olsun oradan beşte çıkacağım.
Araba mabedin dışında olacak kızım. Zamanında gel.
Tamam baba. Ne pahasına olursa olsun kızımla birlikte kaçacağız. Bundan daha iyi bir fırsat olamaz. Sen hazır ol baba.
Tamam kızım.
Hoşça kal.
Da, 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 da.
Tanrım, çocuğumu babasından ve ailesinden ayırdığım için beni affet. Ama burada benim gibi kızımın da acı çekmesini asla istemiyorum. Omkar beni anlasaydı böyle bir şey yapmayı asla düşünmeyecekti. Lütfen beni affet Tanrım.
Omkar, mabede gitsek?
Ne mabedi? Niye? Mabede falan gitmiyoruz. Ben gerekenleri yaptım. Tören burada. Sen hiç merak etme. Bugün Bilge anne gelmiyor. Töreni peder yapacak. Ne oldu? Başka bir planın mı vardı?
Ee, hayır anne. Çok iyi olmuş. Tara da dışarıda perişan olacaktı yoksa.
Ha. Ona güvenilmez. Bu yüzden tören evde olacak. Böylece gözüm üstünde olur.
Mabetten kaçmak buradan kaçmaktan çok daha kolay olurdu bence. Zaten gözleri üstümde. Ben şimdi ne yapacağım? Hemen bir çözüm bulmam gerek.
Bu protezi sudan ve ateşten uzak tutmalısın. Çünkü eğer çıkarsa yaraların tekrar görünür.
Doktorun söylediği gibi krem sürdüm. Ama bu sıcaklık kremi çıkaracak. Makyajım çıkarsa yaram görünür. Babam mesaj atmış. Neredesin Minti? Daha çıkmadın mı? Oh tanrım. Burada olduğumu nasıl söyleyeceğim? Çok geç olmadan buradan kaçmayı başarmam gerekiyor. Bunu nasıl yapacağım? Bir şekilde ateşe bu kadar yakın oturmaktan kurtulmam gerekiyor.
Sen iyi misin?
Mayura, ne oldu?
Ateşin dumanı beni biraz öksürttü. Omkar, ya Tara da benim gibi dumandan etkilenirse o zaman ne yapacağım?
Peder, töreni hemen bitirin.
Tamam efendim.
Bu da bizden.
Teşekkürler. Müsaadenizle.
Omkar, tören bitti. Hadi müzik çalıp kutlayalım bunu. Yani sen isim töreninde çok eğlendin ama ben hiç eğlenemedim. Daha eğlenmek istiyorum. Kızımla dans etmek istiyorum. Bu çok zevkli olur ve benim hakkım bu. Lütfen.
Öyle diyorsan öyle olsun. Biraz eğlenmek istiyorsan eğleneceksin. Anne, baba,
Evet.
Hmm.
kutlama yapacağız. Oldu mu?
एक तू ही है।
Ah!
Mayura! Mayura, sen iyi misin?
Omkar! Tara'yı al lütfen. <laughs>
Omi ver oğlum, ver oğlum. Sen Mayura'ya bak hadi.
Bir saniye bebeğim.
Mayura, Mayura Tara iyi.
Ama lütfen onu bir kez tutayım ne olur.
Onu içeri götür de gözlerini yıkasın.
Omkar dur.
Mayura, Mayura merak etme, Tara iyi.
Omi, ne oldu?
O, Omkar ben...
Sakın tek bir söz bile söyleme. Bana yalan söyleyerek kızıma dokunmaya nasıl cüret ettin?
O benim de kızım Omkar. Ben onun annesiyim. Ona dokunmaya, onunla birlikte olmaya en az senin kadar benim de hakkım var.
Sana bu hakkı zaten verdim Mayura. Ama sen saygı göstermedin. Senin inadın, mantığın, ukalalığın senin için kızından daha önemli, öyle mi?
Ben de sana aynını söylüyorum Omkar. O korkunç zihniyetin senin için benden daha önemli.
Tiyatro bitti mi? Eğlendiniz mi? Şimdi gidin hadi. Hadi gidin. Hadi. Sizi dedikoducular. Ve sen. Bizi rezil ettiğin için mutlu musun şimdi? Ha? Tiyatron bitti mi? Omi, sana söylemiştim. Bu kadına asla güvenilmez. Bir şey planlıyor dedim sana. Bana hiç inanmadın.
Neden istememene rağmen ameliyat olacağım dedim peki? Ne düşündün Mayura? Anlamayacağımızı mı?
Bir saniye, bir saniye. Sen bir şekilde torunumu alıp kaçacak mıydın?
Acaba senin baban o yüzden mi uçak bileti aldı?
Annem ne diyor? Beni kızımdan ayıracak mıydın yoksa? Onunla kaçmayı mı planlıyordun?
Ba- ba- bana kızımı ver. Omkar ben...
Sana sorduğum şeye cevap ver! Ha? Söyle!
Omi, yeter, sakin ol.
Bak nasıl cevap versin. Gel de gör babası kaç kez onu aramış. Bu normal bir şey mi ha? Mutlaka bir şey peşinde bunlar. Görünüşe göre Tara'mızı da alıp kaçmayı planlıyorlardı, öyle değil mi?
Minti kızım neredesin? Uzun zamandan beri seni bekliyorum. Annenle Süreka havalimanında. Geliyor musun? Tara seninle mi? Minti?
Merhaba efendim. Muhteşem bir hazırlık yapmışsınız ama gördünüz mü? Kızınızın gerçek yüzü gün gibi ortaya çıktı. Yani planınız bitti.
Sakın ona dokunma. Duydun mu? Alo. Alo.
Ne düşündün? Kızımı benden çalabileceğini mi? Böyle bir şeyi nasıl düşündün Mayura?
Ya sen? Hasta zihniyetiniz yüzünden beni kızımdan ayırmayı düşündünüz. Bu ne olacak şimdi Omkar? Ölürüm de kızımı size bırakmam ben. Burada boğulduğunu hissedecek. Buna izin vermeyeceğim. Şimdi kızımı bana ver çabuk.
Tara benim kızım! Ve öyle kalacak.
O benim bebeğim. O benim küçücük Taram. O olmadan asla yaşayamam. Lütfen bizi birbirimizden ayırma. Lütfen.
Aklından bile geçirme.
Omkar, Omkar lütfen.
Hey! Demek kaçmayı o kadar çok istiyordun öyle mi? Hadi git o zaman. Git hadi.
Bırak! Bırak beni!
Mancari.
Sus!
Bırak dedim, bırak!
Bırak onu.
Omkar! Omkar! Omkar kapıyı aç! Omkar Tara'yı benden ayırma lütfen Omkar! Omkar o acıkmış olmalı. Omkar o acıkmış olmalı. Omkar Tara acıkmış, lütfen aç kapıyı ne olur.
Hayır kızım. Ağlama. İşte baban yanında.
Bana çocuğumu geri ver. Onu bana geri ver lütfen. Kapıyı aç. Omkar. Şu kapıyı aç dedim. Bebeğimi bana geri ver Omkar. Ben onun annesiyim. Sana söylüyorum, şu kapıyı aç lütfen, kapıyı aç Omkar. Omkar. Omkar lütfen. Lütfen. Lütfen Tara'yı bana ver lütfen.
Tara'nın annesiyim diyorsun. Anneler çocukları için her şeyi yapar ama sen şu yaralarını bile aldırmıyorsun.
Bu bebeğimin umurunda bile değil. Ben onun annesiyim ve onu geri istiyorum Omkar. Lütfen bırak beni. Omkar bırak beni, onun yanına gideyim.
Sadece anne bebeği doğurmaz. Bebek de kadını anne yapar. Bir kadın anne olsa bile yalnızca bir bebek ona anne dediği zaman anne olur.
Ne demek istiyorsun?
Tara sana anne derse işte o zaman gerçekten annesi olursun. Ve ben buna izin vermeyeceğim.
Ne, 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 ne demek istiyorsun? Bu söylediğin şeyin anlamı ne? Beni yine bu evden kovacak mısın? Ben yine de geri gelirim. O benim çocuğum. O benim çocuğum. Asla o burada oldukça ben bir yere gitmeyeceğim. Bunu bil Omkar. Lütfen bizi ayırma. Omkar lütfen anla. O bizim kızımız, duyuyor musun?
Bunu daha önce düşünecektin.
Lütfen. Omkar. Omkar lütfen. O, o benim bebeğim. Omkar hayır. Hayır. Omkar lütfen. Omkar. Omkar lütfen.
Şşş. Tara. Hayır kızım. Ağlama.
Lütfen Omkar kapıyı aç. Omkar şu kapıyı aç. Tara'yı buradan götürmeyeceğim lütfen. Lütfen. Omkar. Omkar.
Sakin ol kızım.
Kızım ağlıyor Omkar.
Sen gözümün nurusun. Şşş. Yeter. Ağlama lütfen. Baban seni çok seviyor. Senin acı çekmene asla izin vermem. Bu kararı senin için aldım bebeğim. Ve bundan sonra hayatımız mutlulukla dolup taşacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.